Ön tarafta üç kabin var. İlk kabini gösterelim size. Ayrı yataklı, yani twin bed dediğimiz ama burada çift kişilik bir yatak ve tek kişilik bir yatak. üç kişilik bir oda. Oldukça geniş ve gördüğünüz gibi tavan yüksekliği inanılmaz. Çok ferah ve artık teknelerde iç dizaynda özellikle açık renk ağaçlar kullanılıyor ve bu da bir ferahlık katıyor. Banyolarda genelde bütün üst düzey teknelerde kullanılan fayans ama mermer görünümlü fayanslar kullanıyoruz ve halı aslında teknelere müthiş bir kalite katıyor ve insanlar bu teknelerde gerçekten çok rahat ediyor. Aynı zamanda minibarımız burada. Hemen suyunuza ulaşabileceğiniz şeklinde. Televizyon, giyinme dolabı oldukça da geniş ve evet süper açılıyor. Normalde teknelerde sadece lumbuz oluyor. Bu lumbuzlardan da içeriye mümkün olduğu kadar fazla ışık geliyor ama burada kullanılan sürme sistemiyle aslında farklı cam ve renk kullanılarak farklı bir ambiyans yakalanmış. Müthiş. Ve aynı zamanda da kötü bir görüntü yok. Böyle yaptığınız zaman normal evdeki bir odadaymışsınız hissi veriyor ve bence gerçekten bu ayrıntı çok güzel.